Tower with ATIS information, India, time 1750, Zulu wind 360 at 8, visibility 10, sky condition 1900 scattered, temperature 28, dew point 2 tree, altimeter tree 002, visual approach.
Bir pilot uçan bir makineden ne bekler? Noir Uçuş Akademisi'nde biz her zaman kendimize bu soruyu soruyoruz. Güçlü, elegant ve en önemlisi güvenilir olmalı. Biliyoruz ki bizim kanatlarımız yok. Noir Akademi'de her bir operasyon gününde uçaklarımıza güvenmeliyiz. Bu yüzden kendi bakım hangarımızda uçaklarımıza çok iyi bakıyoruz. Ve biliyoruz ki bir kere uçak kalkış yaptığında pilot uçağına kendisi kadar güvenmelidir. Noir Uçuş Akademisi.